Herkese merhaba, ben Gökten. Bugün şey yapacağım. Ee, bir dakika ama bir şey söylemeyi unuttum. İşte de içeridekilere bir şey söylemem gerekiyordu. Onu söyledim. Heh, mikrofonu da ayarladım. Hadi şimdi başlayalım. Play game. Açıl. Hı. Ben yine hmm, şu Revengers Renaissance bir şey işte, ondan başlayayım. Mazda çekeyim. Başladım. İnşallah. Bugün başlayacağım da bir dakika. Biraz aşağı. Hı, tamam. Şimdi mouse çekeyim. Go. Yeah, oyun çok kasıyor. Hop. C T R kontrol. Woo. Up. Of ya. Geçemedim. Hadi. Evet. Hop. Hadi al sana anne. Al sana anne. Anne. Of. Şuradaki anne yalnız oğlu ölüyor. Hiçbir şey farkında değil. Hiç takmıyor. Resistance fail. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? Bu arada kırk bir yaş yok. Hmm. Ee, altmış beş yaşından büyükler gelemez buraya. Ne yapıyorsun? Psst. Hadi. Psst. İşte gördüğünüz gibi tiyatro öldü. Direkt. Şimdi devamlar olsun. Öldü oha. Bir de ölüşünü fotoğrafa çekiyor ya. Cani. Ben senin ölüşünü fotoğraf çekelim lan. Uaa, ölecek mi? Ölecek mi? Ölecek mi? Öldü. Şapka kaldı ama. Yok, şapka da gidiyor. Yalnız şapka oraya kadar nasıl gidiyor? Uçan şapka. Ve ben buna koyarım. Evet. Hadi adam. Geber. Pislik. Ve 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 hadi. Evet. Yeah. Yalnız sen, oha. Yandaki kadına bakarsanız asıl şişkoluğun ne olduğunu görürsünüz. Bu kadar şişko gördüysem hayatımda ne olayım?
Ne haber? <laughs> Yanından, yanından da geçiyorum böyle. Hadi şimdi. Bir dakika. He tamam. Bir şey söyledim birine ona, o yüzden. Ve karpuz. Püşü. Lan kolum koptu. Nasıl ya? Lan gerçek olsak bu kadar kol kopmaz ya. Var mı? Yalnız televizyonda bir, bir yandan Şubat başladı. Hadi. Hadi. Hadi yapabilirim. Yapacağım, yapacağım, yaptım. Evet. Yalnız hep yaşlı adamlarla dolu burası. Adam yanında diken taşıyor. Ve ayağım koptu ya. Yalnız gerçek olsa bundan on metre daha yukarıdan çıksan ölmez. Belki. <laughs> Belki. Hadi. Whee! Bıraktım bütün klavyeyi. Oha bildiğin. Aha, kontrole basayım. Pşu. Whee! Resistance. Aa, ben devirdim. Esk. Hmm. Evet. Oha, kendine saplamış hayvan. Bu konuyor. Bu kendine saplıyor mızrağı. Mal. Şimdi yalnız dört dakika oldu hala. Bitiremedik. Oha, karpuz. Karpuz buna gelmiş, karpuz. Ölmüş müdür acaba? Orada olsam ben yer, yerdim o karpuzu. <laughs> Çok güzel olurdu. Kafalı karpuz. Kanlı manlı. Hadi. Hay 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 hay. Tamam yaptım. Hadi. Oh yeah. Of ya, tam beş dakika dört saniye. Hala çek. Hadi. Ay oraya değil. Oraya değil. Allah belanı versin. Ya ne yapıyorsun? Senin mal eşya. Neyse, bu bölüm çok sevmedim ben bu bölümü. Geçelim. İnşallah geçecek. Heh. Tamamdır. Spike Fall Fat Lady. Fat Lady deyince ne anlay ne anlıyoruz? Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Böyle yalnız bir saat geçecek. Ha, tabii ki de, tabii ki de. Neyse. Neon Jet One. Güzele benziyor. Neyse, zaten buraya girmeyecek. Escape Jetfall. Yeah. Tabii ki de Mahmut ve babası.
Kız ben sana. Hadi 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 hadi. Aha yes. Aha burada ne yapacağımı biliyorum ben. Şunu böyle yaparsın. Pişş. As doluyor. Doluyor. Hayır öleceğim. Öleceğim. Aha kırdım. Hadi geçebilirsin. Geç. Oha. Oo, oo, oo. Ya. Oo, bana niye, beni niye eziyorsun gerizekalı? Of bu ne? Ağzım ağrıdı yalnız. Uf. Neon Jetron. Jetronları ben sevmiyorum. Ee, Epic Boost Level yok. Epic SWAT Throw. SWAT Throw. Bence bu tuvalet SWAT Throw olsa daha iyi bir isim olurdu. Yani. Çünkü tuvalet adam. Bir daha öldü. Bir daha vur bana dedi. Ya ne oluyor lan? Oyun kastı. Ya. Aha öldüm, boşver. Şimdi ben geçen bölümde demiştim kasarken daha iyi oynuyorum diye. Dedim dedim inandıramadım falan. Hmm, demiştim de kasmazken daha iyi oynuyormuşum. <laughs> Onu fark ettim sonra. Oha yalnız yedi dakika oldu. Neyse hadi burayı yapalım. Ben bitireyim. Gerçi çok sıkıcı oldu bir ya. Başla Pogo. Justin Bieber. Ben Justin Bieber olmam lan. Olmam Mike. Ah! Noob! Good! Of ya, good'u geçemedim. Şu anda noob'um. Hayır! Oh, super noob olacaktım. Ben asla Justin Bieber olmam. Ah! Whip. Awesome. Try this. Ugh. Şimdi ben bunu geçemem. Ama şöyle bir şey var mı? Yoksa isyan ederim. Heh, varmış. Hop, dıt dıt dıt. Neyse. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Ya da bir bölüm daha oynasak mı ya? Evet. Tuvaletli bir şeyler. Ya da oynamayalım, boş ver. sekiz on dakika sınırı var. Yani Bandicam'de on dakika sınırı var. Normal on beş dakika yok da. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı, abone olmayı ve videoyu likelamayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.